Gökkuşağı Mutfağı'ndan herkese merhabalar, sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok değişik, harika, mükemmel ve her evde bulunabilecek malzemelerle yapılacak bir çiğ köfte tarifi veriyorum. Ancak çiğ köfte tarifimiz patlıcanlı çiğ köfte, lokum gibi, mis gibi. Deneyenler bunu anlayacaklar. Öncelikle isterseniz hemen bir malzemelerimize geçelim. 2 adet domates, bir büyük boy kemer patlıcan, bir fincan zeytinyağı, büyük boy bir kuru soğan, 4 diş sarımsak, bir demet maydanoz, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı kimyon, karabiber, sumak ve pul biber. Malzemelerimiz bunlar. Yapımına geçelim. Peki ana malzememiz öncelikle bulgur. Ben 1,5 bardak köftelik esmer bulgur kullanacağım. Bulgurumu yoğurma kabıma aldım ve baharatlarımı ilave ediyorum. Salçalarımı da ilave ediyorum. Ve şimdi kemer patlıcanımı, bunu közde pişirmem şu an imkansız. Size bu açıdan da önemli bir şey göstereceğim. Tüpte bunu birkaç dakikada hemen pişirebiliriz. Oldukça pratik bir pişirme yöntemi. Ocağımızı yaktık, patlıcanımızı şöyle üzerine koyarsak çok güzel bir şekilde pişecektir. Gördüğünüz gibi patlıcanımız pişerken şöyle bir çatal yardımıyla ve patlıcanımızı çeviriyoruz tabii piştikçe. Kontrollü bir şekilde pişiriyoruz bunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi patlıcanımız pişti. Ocağımızı kapatıyoruz. Patlıcanımızı şöyle soğuk suya tutarak çok rahat bir şekilde soyabiliriz. Pişen patlıcanımızı soğuk suyun altına tutarak piştik. Şimdi şöyle bir bıçak yardımıyla gördüğünüz gibi çok da güzel pişti. Fırınlamaya veya közde pişirmeye hiç gerek yok. Böyle benim gibi ocakta yaparsanız çok rahat olur. Gördüğünüz gibi patlıcanımız harika bir şekilde pişti. Bulgurumuzun üzerine ilave ediyoruz. Bu tarif bana aittir. Yemek konusunda bazen üretici olmak gerekiyor. Değişik olarak ne yapabiliriz? Tadından emin olmadığım hiçbir şeyi ben sizlere sunmam. Siz de bundan emin olun. Patlıcanımızı, salçamızı, baharatlarımızı 1,5 su bardağı bulgurumuza ilave ettik. Şöyle bunu susuz olarak bir yoğuralım.
Çok güzel bir çiğ köfte olacak. Bunu deneyin, mutlaka denemenizi rica ediyorum. Hiçbir yerde böyle bir tarifi yok. Denediğinizde bunu anlayacaksınız. 10 dakika bunu susuz olarak bu şekilde yoğurmamız gerekmekte. 10 dakika susuz olarak iyi bir şekilde yoğurduktan sonra ev yapımı salça kullanmıştım ben. Biber salçası ve domates salçası. Tuzsuz olarak yapmıştım onları. Bu nedenle göz kararı bir tuz ilave ediyorum. Tuzumu ilave ettim. Bu bir kenarda şimdilik dursun. Domatesimi, soğanımı ve sarımsaklarımı rendeleyeceğim. Soğanımı rendeledim. Şimdi domateslerimi rendeliyorum. Sarımsaklarımı da rendeliyorum. Rendeleme işlemlerimiz bitti ve bunları da ilave ediyoruz. Maydanozumuzu da ilave ediyoruz. Şimdi eklediğimiz, rendelediğimiz malzemelerle birlikte tekrardan köftemizi yoğuruyoruz. Bir 10 dakikada soğan rendelediğim malzemelerimle yoğurdum. Şimdi zeytinyağımı ilave edip bir 5 dakikada bu şekilde yoğuracağım. Kesinlikle su ilave etmeden yoğurduk köftemizi. Bir 5 dakika zeytinyağıyla yoğurduk. Artık sıra köftelerimize şekil vermeye, servis tabağına almaya geliyor. Evet arkadaşlar, lokum kıvamında patlıcanlı çiğ köftemiz artık servise hazır. Patlıcan sevmeyenler için de çok güzel bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve iddialıyım. Nefis, harika bir sonuç elde edeceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.